Ekrem İmamoğlu'ndan memnun değil misiniz?
Yok.
Ekrem İmamoğlu şimdi memnunum ama şu metro açılsa daha çok memnun olacağım.
Beş senedir Ekrem İmamoğlu ne yaptı buraya?
Bir kartımız vardı, ihtiyar kartlı, yaşlılık kartı, o da Ekrem İmamoğlu iptal etti, cebine koydu.
Kaldırımlardan bir gidin bakayım. Ben o kaldırımdan düştüm, şu anda sakatlandım, fizik tedavi görüyorum.
Ben memnun değilim ya. Oy da verdik ama pişman olduk. O kadar H D P'nin oylarını aldı. H D P'nin yüzde yirmi oyu var İstanbul'da. Hiçe sayıldı, hiç gündeme bile getirmedi. İnsan bir teşekkür bile edemedi yani.
Beklediğimiz hizmeti bulamadık. Gerçekten bulamadık.
Burası böyle devam ederse eski Esenyurt'a doğru gidiyoruz yani.
Her şey güzel olacak. Hiçbir şey de güzel olmadı yani.
C H P'nin aldığı bütün belediyelerde taş üstüne taş koyulmadı. Bütün sokaklar, yollar, parke taşları kaldırıyorlar. Yerine düzgün yapmıyorlar. Yani yine araçlarımız mahvoldu.
Evet.
Kardeşim yürüyemiyoruz, gidemiyoruz. Abi bu medeniyettir. Medeniyettir.
Şimdi bak, bir beni dinleyin. Bak. Şimdi bak.
İstanbul'da belediye seçimlerinde yönetim değişmeli mi?
İstanbul'da eğer belediye başkanı kendi yerinde oturuyorsa, başka yerlere hizmet etmiyorsa, sadece o ile hizmet ediyorsa kal, kalmalı. Ama şu anda bu bildiğimiz belediye, şu andaki belediye başkanı hiçbir hizmetini görmedik. Gerçi ben o bir partilere de vermiyorum ama sandık başına da gitmeyeceğim. Bizim su faturalarımız eskiden yüz yüz elli geliyor, şimdi altı yüzden aşağı gelmiyor. Her gün suya, şuya, buya zam geliyor. Ondan dolayı ben sandık başına gitmeyeceğim.
Bence değişmeli.
Neden değişmeli?
Bilmiyorum, ben memnun değilim ya. Oy da verdik ama pişman olduk.
Neden pişmansınız? Neden memnun değilsiniz?
Ya ben memnun değilim yani. Ben bir şey söyleyeyim. O kadar H D P'nin oylarını aldı. H D P'nin yüzde yirmi oyu var İstanbul'da. Hiçe sayıldı. Hiç gündeme bile getirmedi. İnsan bir teşekkür bile edemedi yani. Bir daha ben oy vermem. Ben H D P'den başka kimseye oy vermem.
Neden değişmeli?
Sizce?
Memnun değil misiniz? Çalışmalar yapılmıyor mu?
Şuradan bir gidin Doğan Araslı bu caddesinden kaldırımlardan bir gidin bakayım. Bak ben o kaldırımdan düştüm, şu anda sakatlandım, fizik tedavi görüyorum. Daha başka bir şey demiyorum yani.
Belediye seçimlerinde yönetim değişmeli mi?
Yok, değişmemeli.
Neden değişmemeli? Memnun musunuz çalışmalardan?
Değilim ama yine değişmemeli yani.
Yani çalışmalardan memnun değilsiniz.
Yer kalmamış ki. Her tarafı beton betonladılar. Bir tane yer var mı çalışacak yer göster bana. Yok, bu kadar elinden bu kadar geliyor. Yapılacak bir şey yok yani.
Bence değişmeli. Rakibin kim olduğuna bağlı. Bir de rakip var karşısında da, kim olacak kim olmayacak onu da bilmiyoruz.
Devam, İmamoğlu devam.
Herhalde bitti diyorsunuz değil mi? Do Vallahi doydunuz. Bakın bütün emeklilere veriyor para. O yaşlılara veriyor para. Emekliye ne diye verecek? Bir dakika, ne diye verecek?
Teyzeciğim, teyzeciğim İstanbul'da yönetim değişmeli mi belediye seçiminde?
De değişmeli tabii. Yaşlıya veriyor, öksüze veriyor, yetime veriyor, dul kadına veriyor, emekliye veriyor. Bu adam daha ne yapacak?
Değişmesin abi. Değişmesin.
Bana sorarsan
değişmesi lazım. Ekrem'in değişmesi lazım yani. İş yapmıyor.
İş yapmıyor iş.
Doğru.
İş yapmıyor.
Şu an değişmesi lazım.
Bak bir tra bir kilometre, bin kilometre hastane yolunu yapmayan bir adama niye vereceksin?
Ben değişmesini istiyorum.
Neden değişmesini istiyorsun?
Çalışma yok, düzen yok, temizlik yok. Mahalleleri çöp götürüyor. Bundan dolayı biz Bağlarçeşme.
Hangi mahallede çöp var? Gel, gel bakalım hadi. Kamerayla gidelim buyurun. Vallahi göstereyim gel. Gel, gel. Vallahi geleceksin. bin yüz kırk bir sokağa geleceksin. Öyle bir dünya yok.
Yani ben değişmesini istiyorum.
Ben ben istiyorum değişmesini.
Mahallede
Çöp yok, çekemiyorlar. Şamsagura bir kilometre yolu yapmayan bir insana daha hiçbir şey sorulmasın. Bu kadar.
Değişmeli benden.
Hani bir kartımız vardı, ihtiyar kartlı, yaşlılık kartı, o da Ekrem İmamoğlu iptal etti, cebine koydu. H T T kartları. Hele daha diyor ben belediye başkanıyım, haydi eyvallah size.
İstanbul'da bak her gün görüyoruz, İ E T T otobüsleri her gün yerde. Her gün arızalanıyor, yanıyor yani. Çalışma yok. AK Parti'nin döneminde yapılan bir metro şeysi varsa onları yapıp bitiriyor. Aynı Ekrem İmamoğlu yaptığı gibi gösteriyor. Yani bu onun kendi projesi yok şu ana kadar.
Ne yapmış ki? Sen bu yaşa kadar gelmişsin, ne yapmışsın ki? Çünkü niçin bir yere sırtınızı dayatıyorsunuz? Hepiniz de çöpte ekmek topluyorsunuz, ondan sonra diyor ki böyledir şöyledir. Ya vur şu zihniyetinizi değiştirin. Söyle ki
iki T L'de İ E T T garajında.
Sistem, senin
Baba,
bir dakika.
sistemin Sistem.
A- amcacığım, amcacığım.
Senin sistemin bu. Bedava da alışmışsın yani saltanat.
Ben bedava değil. Allah'a şükür ben çalışıyorum. Ekrem İmamoğlu ilk kazandığında ne yaptı? Bak bak dayı, Ekrem İmamoğlu ilk
İmamoğlu mu on iki milyar yaptı?
Şimdi bak git iki T L İ E T T garajında.
Ekrem Ekmeği yedi buçuk yaptı.
iki T L'de İ E T T garajında.
Adam ekmek satıyor.
Ya ben onu demiyorum. Zamlar zaten
ekmek alsın diye. Sizde nerede o zihniyet? Çünkü bitmişsiniz, bitmişsiniz.
Dayı iki T L İ E T T garajında otobüs servis bakım yeri vardı.
He. Evet.
Tamam mı?
He.
Orada on bin kilometre geçmiyordu. on bin kilometre.
Adamın elini kolunu bağlamışsınız.
Ya orada çalışanlar kim?
adam iş Adamın elini Saltanat, saltanat güzel.
orada çalışanlar kim?
Ben niye gel ben ben niye almadım?
Abi dayı,
ben çocuğumu niye almadı?
Değişmesi lazım.
Neden?
AK Parti gelmesi lazım.
Ekrem İmamoğlu'ndan memnun değil misin?
Yok.
İmamoğlu'yu destekliyoruz. Tabii H D P söylediğine göre biz destekleyeceğiz.
Peki memnun musunuz şu anda çalışmaları?
Memnunuz. Memnunuz. İktidar partisi olmasa, hangi parti olsa olsa destekliyoruz. Tabii ki H D P'nin desteğiyle yani. Şu anda yani Esenyurt'ta bir H D P'li başkan istiyoruz. Onu destekliyoruz.
Ekrem İmamoğlu şimdi memnunum ama şu metro açılırsa daha çok memnun olacağım.
beş senedir Ekrem İmamoğlu ne yaptı buraya?
Memnunum.
Şurayı yaptı, Allah rahmet etsin Kadir Topbaş şurayı yaptı. Ekrem İmamoğlu, İmamoğlu ne yaptı? Metroyu şuradan getirmedi. Şuradan getirmedi. Allah rızası için şu zeytin ağaçlarının dibine bir lokma su dökmediler.
Hazır proje. Hazır proje abi. Hazır proje, projeleri kondu.
Ne, Ekrem İmamoğlu ne getirdi bir de ne yapar bize? Ne getirdi? Şu Allah rızası için ne yaptı? Bir metro yaptı, hastane buraya. Burası işçi kesimi. Fakir insanlar. Otobüse binmek için bile otobüsleri engellenmiş. Sıfır otobüsleri tutuyor, hurdaya çağırdır. Neymiş arıza yapıyor. Vatandaş bu gördüğün vatandaş tüm arabaları bekliyor. Niye metrobüs yapmadı? Bana bunun cevabını versin. Şimdi bir de çıkmış ben bunu yapacağım bunu yap. Ayıp bir şey ya.
Bak şurada trafikten geçiremiyordu. Allah rahmet etsin Kadir Topbaş burayı bize yaptı. Vatandaşa yaptı, bana yaptı.
Doğru.
Sana yaptı. Kadir Topbaş buradan gelip geçmedi.
Allah bin razı olsun.
Şimdi, şimdi, şimdiye kadar hiçbir şey yapmamış ki.
Ya burası için değişmesi lazım. Zaten kapının önünde bir çalışma var. Zaten bir senedir bitmedi abi yani. Ben hiç memnun değilim bu C H P. Yani açık söyleyeyim. Yani A K P varken burada normaldi yani. Şimdi burası çoktan karıştı yani, öyle söyleyeyim.
Nelerden memnun değilsiniz?
Abi yani yol çalışmalarından, altyapılarda hiç çalışma yapılmıyor belediyede. Yani mesela Türk Telekom'un burada tek altyapısı var. Mesela adam farklı bir altyapı almak istiyor, alamıyor. Yani bu çalışmaları yapması gerekiyor yani.
Şimdi ben İstanbul'da oturmuyorum ama oturan akrabalarım vardır. Çok insanlar memnun değil. Yaptığı icraatlardan hiç memnun değil. Bence değişmelidir. Samimi başka bir samimi başka samimi gelmesi lazım. Daha samimi. Böyle hep de başkasına suçu atmak da şuyla falan olmaz. Samimi ise, samimi ise insan her şekilde Bulup bir şeyler bulup iş yapar.
halkın gönlünü kazanır.
Ama böyle başkalarına laf atıp da vay efendim şu bana yardım etmemiş, şu şöyle yapmamış, ben şu muhalef partideyim diye yardım, öyle bir şey yok. Daha samimi, daha adaletli. Allah Allah buyuruyor ki diyor din adalettir. Adaletli olmayanın da dini yoktur. Biliyor musun? Adaletli olmayan isterse dini de olmasa adaletli bir insanın yönetmesi lazım bu. Hele ki İstanbul metropol gibi bir yeri.
İmamoğlu geçtiği günden beri millet biraz rahatladı ama sonradan biraz bozdu.
Ha, neden bozdu? Hangi noktada bozdu?
Şimdi şöyle ilk başlarda mesela otogarda, mesela bu otoparklarda ücret falan almıyordu. Ondan sonra millete olan yardımları bayağı bir oldu. Sonradan biraz İstanbul'u terk etmeleri, İstanbul'u bırakıp gitmeleri oldu. O konuda biraz bizim içimiz soğudu. Yani belediye seçimi aslında değişse iyi olur. İmamoğlu geldiği günden beri biz istasyonları kurduk dedi ama bir çivi çaktığını biz görmedik. Herhangi bir ilerleme de olmadı. E bu ilerlemeyi ilerleseydi belki bizim seçimlerimiz değişirdi.
Değişmeli.
Neden değişmeli?
Abi hizmet dediğiniz hizmet yok. Ben kendimi mesela örnek veririm. Bugün halkın ortamı görüyorsun. Değişmesi gerek. Beklediğimiz hizmeti bulamadık. Gerçekten bulamadık.
Ki Ekrem İmamoğlu aynı anda en fazla metro yapan şehir olduğunu söylüyor. Konserler verildiğini, gençlere yatırımlar yapıldığını söylüyor.
Ya bu hep abartı. Abartı olarak gösteriyorlar ama istediğimiz şey hizmet yok.
Kim çalışıyor ki?
Garibanın menfaatlerini kollayabilecek, buradaki insanların menfaatlerini kollayabilecek, kendi çıkarları doğrultusunda hiçbir şekilde biz böyle yani belediye başkanı istemiyoruz. Biz böyle yani garibanın böyle çıkarları doğrultusunda onları koruyabilecek bir belediye başkanı istiyoruz.
Peki şu ana kadar yapılan çalışmalardan memnun musunuz? Bu yönde çalışmalar yürütülüyor mu?
Ya şu ana kadar yapılan çalışmalardan e, kesik kesik olsa da e, buruk memnunuz. Yani o kadar fazla memnun değiliz.
Yani burada görüyoruz bazen mesela şurada bir e, araçlar çok sıkışıyor mesela. Oraya bir çözüm bulamadılar. İleride bir tane e, ışık koyamadılar. Bir set koyamadılar. Aşağıda yol çalışmaları yapamadılar. Yani gerçekten burası böyle devam ederse tıpkı eski Esenyurt'a doğru gidiyoruz yani. Biz hani bir türlü ileriye e, yönelik bir adımımızı atıyoruz. İleriye göremiyoruz. Hep geriye doğru gidiyoruz. Eskileri göremiyoruz yani.
Değişmeli.
Neden değişmeli?
Çünkü verilen bir sözler vardı, onlar tutulmadı. Neden diyelim? Burada bir milyon iki yüz bin şu anda yaşayan Esenyurt'ta halk var. Buraya metro söylendi. Oraya pankart da dikilmişti o şeye, billboardlara, ama hiçbirisi uygulanmadı. Şu anda bir milyon iki yüz bin burada vatandaş. Elzem şu anda buraya metro şart. İstanbul'un çoğu yerlerinde bu oldu ama burada olmadı. Neden acaba? Ben bunu çok merak ediyorum. Bunu Büyükşehir Belediye Başkanı'na sormak lazım.
Son beş senede yapılan çalışmalar sizce yeterli mi İstanbul için?
Yeterli değil. Nasıl yeterli değil? Şimdi AK Parti bir şeyler yaptı. C H P geldi üstüne oturdu. Ondan sonra her şey güzel olacak. Hiçbir şey de güzel olmadı yani.
Kardeşim yeterli değil. Yani taş üstüne taş koyulmadı. Yani son beş yıldır, dört yıldır yani komple İstanbul'da yani bu. Sadece Esenyurt'ta değil. C H P'nin aldığı bütün belediyelerde taş üstüne taş koyulmadı, koyulduğunu görmedim ben. Yani beş yıl önce yani şu anda bütün sokaklar, yollar, parke taşları kalktığı yer kaldırıyorlar. Yerine düzgün yapmıyorlar. Bütün yollar yama. Yamalar da düzgün yama değil yani. Yani yine neden araçlarımız mahvoldu.
Evet, aynı öyle abi. Aynı doğru diyorsun.
Kardeşim yürüyemiyoruz, gidemiyoruz. Abi bu medeniyettir. Abi bu medeniyettir. Medeniyettir.
Şimdi bak, bir beni dinleyin. Bak, şimdi bak.
Medeniyettir, medeniyet.
Sen bırakmıyorsun ben taşı.
Arkadaşların konuştukları her şey boş şeyler. Bak, bir insan
Hizmet istiyoruz. Hizmet yok. Hizmet sıfır. Dört yıldır taş üstüne taş koyulmadı. İki kere iki dört.
Abi ben şu, şu, şu anda kreşte oturuyorum. Kendi mahalleme git. Vallahi sizi götüreyim şimdi götüreyim abi. Affedersin şimdi yani patates hemeni. Adıma söktüre söktüre daha yapmadılar. Ben kreşte oturuyorum abi. Kendi mahallemde. Şehitler Şehitler Mahallesi Citbu'da sokakta oturuyorum abi.
Esenyurt bildiğin mantar tarlası olmuş.
Ay gelin bakın, iyi inceleyin, yapsın abi.
beş yıl önce İstanbul'u AK Parti nasıl bıraktıysa şu anda aynı beş yıl öncesinin aynısı.
Belediyeciliği ne halk biliyor ne de yönetenler biliyor. Belediyeler halkın ortak malı yani. Halkla beraber. Aslında şu anda belediyeler üzerinde çok şey yapılabilir. Bunu da merkezi hükümet yapar. Merkezi hükümet denetleme sistemi olur, belediye üzerinde halka gidilir. Halkı her şeye teşvik edip belediyenin görevi bu.
Ben otuz sekiz yaşındayım. Rabbim benim ömrümden alsın, Recep Tayyip Erdoğan'ın emrine koysun, başımızdan eksik etmesin. Başımızdan eksik etmesin onu.
Değişmeli.
Neden değişmeli?
Yollarda affedersin her gün görüyoruz. Nasıl görürüz dememe gerek var mı? Videolarla kanıtlayalım mı yani açıkçası?
Es- Ekrem İmamoğlu İstanbul'da...
Memnun değiliz kendisinden. Hiç kimse benim babamın oğlu değil. Ekrem İmamoğlu da benim babamın oğlu değil. Kendisinden memnun değiliz. Net gitmesini istiyoruz. Net
Peki aynı anda en fazla metronun yapıldığı şehir olduğunu, altyapı, üst yapı çalışmalarından gençlere burslar verildiğini söylüyor. Bu çalışmalar halka yansıyor mu?
yansımıyor. Reklam olarak yansıyor. Gerçekte milletin evine girdiğini düşünmüyorum. Yani göstermelik hani var gibi görünüyor, gerçekte yok.
Sadece reklamı mı yapılıyor bu çalışma?
Bence reklamını yapıyor. Kendi fikrim. Reklamına bakın, billboardlara bakıyorum. Ya şöyle bir şey var hani e, laf ebeliği yapıyor, oyun yapıyor. Bak mesela diyor ki on tane metro açtık diyor. Metroların ismini sayamıyor. Bir akıllı da hani billboardlarda bakıyor, okuyor okuyor. Neresi diye sorgulamıyor. Tamam da insan sorgulamaz mı? Neyi, ne yaptı?